Merhaba arkadaşlar. Bugün size Chrome'dan indirdiğimiz dosyalara en kısa sürede, en kısa şekilde nasıl ulaşabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle Chrome'da indirdiğimiz bir video nereye iniyor ona bakalım arkadaşlar. Onun için şu üç noktaya tıklıyorum. Oradan ayarlar diyorum. Ayarlarda gelişmişe tıklıyorum ve indirilenlere tıklıyorum arkadaşlar. Burada bizim Downloads klasörünün altına indirdiğini görüyoruz. Burada iki seçenek var arkadaşlar. Ya bunu değiştir diyeceğiz. Buradan masaüstünü seçeceğiz. Tamam diyeceğiz. Klasör seç. Bu şekilde Chrome'dan indirdiğimiz her şey otomatik olarak masaüstüne gelmiş olacak. Eğer bunu istemiyorsak Chrome'a hiç müdahale etmeden, Chrome'un ayarlarına dokunmadan, buradaki ayarlara dokunmadan şunu yapabiliriz arkadaşlar. Bilgisayarıma girip Chrome nereye indiriyordu? İndirilenler klasörüne. Burada ya da şuradan ulaşabiliriz. İndirilenler diyoruz. Bunu ya her seferinde bilgisayarı açacağız, İndirilenlere tıklayacağız ya da şu indirilenler klasörünü sağ tıklayacağız, gönder diyeceğiz. Masa üstüne kısa yol oluştur diyeceğiz arkadaşlar. Ya da direkt bu şekilde yapabiliriz. Ya direkt masa üstüne gelecek. Bu en kısa yol. Direkt indirdiğimizi masa üstüne görebileceğiz. Ama eğer çok fazla şey indiriyorsanız burası dolabilir. Onun için de ikinci seçenek olarak indirilenler klasörünü masa üstüne kısa yol olarak atarsak arkadaşlar direkt ulaşmış olabiliriz. Onun haricinde bizim burada birçok kısa yolumuz var arkadaşlar. Ben onun için bir tane klasör oluşturacağım. Adına kısa yollar diyeceğim. Ve bütün kısa yolları bunun içine atacağım arkadaşlar. Chrome'u da atıyorum. Chrome atmayacağım. Chrome'u daha sonra atacağım. Chrome'la alakalı bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Ve en sonunda V L C Player'ımı attım. Şu Edge'i de atalım. Bu şekilde arkadaşlar kısa yollar, kısa yollarla alakalı bir klasörümüz olmuş oldu. Ve ulaşacağımız, ihtiyaç duyduğumuz programlara buradan bu şekilde ulaşabiliriz. Mesela arkadaşlar bir şey daha göstereyim. Benim masa üstümde ee, görünüm diyorum. Burada klasörün büyük ya da küçük olmasını buradan ayarlayabiliyorum. Eğer ekranınız, monitörünüz çok büyükse ve e, görmekte zorluk çekiyorsanız dosyalarınızı bunu yapabilirsiniz. Ya da tam tersi, monitörünüzün çözünürlüğü çok düşüktür arkadaşlar. Klasörler büyük gözüküyordur. O zaman onu ayarlayabilirsiniz. Ama default olarak gelen orta boylu simgeler diyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu şekilde gelmiş olur. Klasörü ben mesela tuttuğumda direkt otomatik olarak kendi bir hizaya geliyor arkadaşlar. Aşağı yukarı. Ama ben klasörün şurada durmasını istiyorum. Ya da şurada durmasını istiyorum. Onu nasıl yapacağım arkadaşlar? Yine görünümden aynı şekilde Şu simgeleri kılavuz çizgine hizala tikini kaldırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bunu istediğim yere oynatabilirim. Ama böyle yaptığınız arkadaşlar düzensiz bir görüntü ortaya çıkıyor. Ben onun için bunu tercih etmiyorum. Ama tabii sizin kullanımınıza kalmış. Onun için bunu tiki tekrardan attığım zaman otomatik olarak düzeltiyor. Peki ben buradakilerin hiçbirini görmek istemiyorum. Benim masa üstünde ya birine şaka yapacağım ya da ee, gerçekten görmek istemiyorum diyelim. Bir anlığına da olsa belki bir şey kontrol edeceğim. O zaman da masaüstü ögelerini göster tikini kaldırıyoruz arkadaşlar. Burada bütün masaüstü ögelerimiz gitmiş oluyor. Ee, siz de bazen ihtiyaç olduğunda bu masaüstü ögelerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu şekilde umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.